Hayırlısı olsun. Mehmet abi yakın buraya Mehmet abi. Mehmet abiyle geliriz ya biz. Mehmet abi buraya niye geliyor Buraya.
Nereye? Buraya mı?
Hı.
Abi harbi ara. Bakacaksın abi.
Nereye bırakacağım lan?
Ve
Neyle? Marmaray'la mı metroyla mı?
arabayla
Ben arabayla gelmedim ki.
ama gelseydi.
Şunu da sıkıştırsana bunun içine. Kardeşim.
Aman abi.
Şunu şu.
Yardım et lan abine. Yardım.
Neye sıkacağım?
Sikmeyeceksin, sıkacaksın.
Oo. Hangisini, bunu mu?
Onun her tarafını sıkıştır işte.
Bu geri geldi.
Ne geri geldi?
Tamam mı?
Sıkıştırabildiğin kadar sıkıştır.
Yok abi, sonda şu an.
Sonda mı?
Hmm.
İyi tamam. Bunu yap. Ha, bir de bunu. Şuraya sıkacağız bunu. Böyle olsun. Sağlam.
Ne araba?
Eminim ya. Kafamı sikeyim seni.
Ya ama adam doğru düzgün arabayla geldi.
Yemin ediyorum kafana sokayım ya.
Niye böyle bir salaklık yaptın?
Ben yemin ediyorum yola çıktıktan sonra
Ya arabam
ya arabayı siktir et. Fark etmez ki araba çıktı arabası nereye gidiyor? Zaten çok orada araba buradan. Vallahi lan bildiğin gibi değil ya. İnanmıyorum da harbiden benim kafam yok. Sağ uzandı ya. Sağ uzandı. Yataktan kendini geri kaldırdı. Bir dakika. Bir dakika geçti geçmedi. Yataktan kendini attı. Sonra yaklaşık beş dakika durduktan sonra yemin ediyorum kendine geldi. Bu kadar bildiğin gibi değil yani. Çok acayip bir özgürlük. Dur abiye bak. Görmüyor.
Arkaya geçeyim.
Araba
Araba nerede? Para? Vay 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 vay. Mehmet abime bak be.
Neydir sen ayaklara? Neydir sen?
Telefonumu versene bir.
Ha gelin bir.
Bir telefonumu versene bir.
Nerede çanta?
Çantanın içinde.
Gel gel. Gel şöyle bir. Gel. Gel kardeşim. Bir alalım gel sahaya doğru.
Ne? Ver çekeyim abi.
Beni bir tane çek böyle.
Ver abi çek.
Gelin bir de beraber çekelim de kardeşlerime hatıramız olsun. Lan göbeği o kadar çektim.
Çekebildin mi?
Amına koyduğum göbek yine çıkmış.
Hadi. Çek Mehmet abi.
Çek göbeği, nefes alma. Peynir.
Bak bir buraya, bak buraya bir.
Peynir.
Bir de şöyle vücudunla dön abi. Ha.
Ha. Kameralar gözüksün.
Evet be. Gel.
Gel.
Kardeşin de seni bir çekeyim.
Gel gel şöyle.
Ha, öyle dur lan, ışığı kapatıyorsun.
Deveyle cüce mi diyorlar, ne diyordular?
Estağfurullah abi. Vay be.
Kardeşim baston olarak kullanabilirsin beni.
Estağfurullah abi.
Oğlum harbiden ha. Sen, Mehmet abi kısa değil, sen uzunsun lan.
Ben fazla uzunum abi. Onu kabulleniyorum.
Harbiden bu çok uzun Mehmet abi ha.
Evet.
Aldığın yere koy. Hatta çantanı biraz geriye doğru.
Yalnız onun için
Abi.
Hadi çıkart Mehmet abi. Otacağı, otacağı aşağı. Aha bir şey daha düştü.
Ya benim
Bir şeyler düşüyor ama ne?
otuzlar değil mi Mehmet abi?
benim düdük kayboldu da şu çoban düdüğüyle çıkacağım bugün.
Mehmet abi.
Neyse idare eder.
otuz değil mi?
otuz otuz.
Senin kulaklık yere düştü abi.
otuz.
Hadi ya amına.
Ha başlayalım başlayalım.
Ha? Vardır herhalde. Ama hazırlıkta Sonradan getirirler belki.
Hadi başarılar arkadaşlar. Sizlere sizin alanınıza yaklaşmayacağım. Orta alanda döneceğim.
Kalemin düşecek abi, kalemin düşecek ha.
He kalem değil mi?
Osman bir bak lan, su var mı?
Selamünaleyküm.
O ne lan abi?
Kamera.
Var muhabbeti mi?
YouTube muhabbeti, YouTube. Başarılar.
Adam YouTuber'ım diyor ya. Bizi çekecek.
Başarılar.
Çok birebir yakın ol ha.
Eyvallah baş.
YouTuber hakem.
Arkanı çekmiyor değil mi?
<laughs> Ne?
Arkayı çekmiyor değil mi?
<laughs> Arkayı da çekiyor.
Dönersen arkayı da çek. Hem önden Amerikan hem arkadan Amerikan.
Ar- o yüzden iki kamera kullanıyorum. O yüzden iki kamera kullanıyorum. <laughs>
Bu arkayı çekmiyor abi. Arkandan hareket yaparsan bizi mi götürmeyeceksin?
Abi bunu ilk defa Sen arkaya geç dönme diyor. Ekrem abi.
GoPro kamera gören futbolcu diye paylaşabilirsin.
Hem önden Amerikan hem arkadan.
Hemen hem arkadan ha. <coughs> Arkadaşlar başarılar.
Sağ ol hocam. Teşekkür ediyoruz. Güzel bir maç olsun. Bizimkiler şeyde biraz geliştirme geliştir ama.
Evet. Hangi takım? Yeni gördüm herhalde sizi.
Yeni aynen biz yeniyiz.
Ha, yeni gördüm. Kardeşim başarılar.
Başarılar.
Top oynamıyoruz değil mi?
Oo, hep genç. Gençleri çok severim. Aslanlarım benim be. İyi. Karşınızda çok genç bir takım var reisim.
Ama onlar kondisyonlar. Biz o kadar kondisyonlu değiliz.
<laughs>
Biz daha çok halı saha.
Birbirimizi yormadan sakatlık olmasın.
Aynen, aynen, aynen.
Ha, tabii öyle öyle öyle. Halı sahada mı şey yaptınız?
Yo yo on bir on birde çok oynadık biz de.
Ha, oynadınız.
Tabii tabii oynadık.
Genelde halı sahada mı oynuyordunuz?
Tabii tabii. Aynen. Ya ben burada zamanda şöyle ben, ben burada zamanda hep şey oynuyordum.
Ya bu daha iyi ya. Halı saha kör, kör dövüş oluyor.
Amatör ligdeyken lig maçlarımızı oynuyorduk burada ama o zamanlar topraktı.
Hangi, hangi neyde oynuyordun?
Hatırlar mısın? Harbi Spor vardı.
Harbi şey maçını çok yönettim. Ben buranın teslim müdürüydüm.
Öyle mi?
İlk buraya resim maçları ben aldım.
Ee, iki bin altı iki bin yedi yıllarında.
Yakacık bu işte Cevizli yetmiş beş Yunus bana bağlıydı. Resim maçları ilk ben aldım buraya.
Ee, öyle mi?
Ondan sonra hakem oldum ben zaten.
Ee, iki bin altı iki bin yılları o zaman topraktı hatırlarsın orayı.
Harbi işin ya tabii toprak da bunun etrafına ben el arabasıyla o kadar şey döktüm. Sonra balcık yapmışlar, bir belediye getirmişti.
Vallahi.
Çamur oluyordu. Kum taşıdım, döktüm. Çok emeğim var bu sahada.
Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun.
Evet, başlayalım arkadaşlar. Tamam, fark etmez hangi top olursa. Evet, bir top alalım arkadaşlar, top alalım. Evet. Fark etmez. Ergen centilmen, siz başlayın.
Gel yaz.
Siz misafirsiniz. <laughs> Evet reisim. Ya bir güzel bir kamera aldım da on iki Pro ısınıyordu. Geçen burada ilk maçımı çektim, iade ettim. Ondan alacağım ama onun çekimi mükemmel ya.
Bunu çek bunu bol bol.
Reisimi çekeceğim. Kale hazır mıyız? Kale.
Aç orayı aç.